Kulaklarınızın pası silinecek şimdi, hazır olun. Görüntüler sevilen sanatçı Yıldız Tilbe'nin önceki gün Kuruçeşme'de verdiği konserden. Sahneye örgülü saçları ve kaslı göbeğini açıkta bırakan kıyafetiyle çıkan ünlü sanatçı yaklaşık iki saat boyunca sevilen şarkılarını peş peşe seslendirdi.
Ağlasam durmaz, göndersen gitmez, laftan anlamaz, sözümü dinlemez.
Yalnız Yıldız Hanım sahneye çıktığı ilk anlarda gergin olduğu gözümüzden kaçmadı. Baksanıza, hazır ol da şarkı söylüyor. Bir an konser böyle bitecek sandık ama neyse, boşuna korkmuşuz. Ünlü sanatçının keyfi sevenlerinin şarkılarına eşlik etmesiyle yerine geliyor. Seni seven kalbimiz sana deli oluyor Yıldız Tilbe deyip kendimizi şarkılara bırakıyoruz biz de.
Seni seven kalbim sana deli oluyor anlasana. Sana dayanamıyorum, İnan ki sensiz mutlu olamıyorum.